Günler sevgili spor severler. Korkmazlar Plaza'dan bugün duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte Samsunspor'da yaşanan sıcak gelişmeleri sizlere aktaracağız. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili spor severler. Sizlere Samsunspor'la ilgili geri ve yeni gelişmeleri anında aktarmak adına Niyazi Öndaş'la beraber devamlı sizlere bilgi vermek açısından bu yayını gerçekleştiriyoruz. Bugün Cuma namazından sonra Korkmazlar Plaza'ya geldik ve Ertan, Serkan ve İbrahim Korkmaz'ın buradan sizlere bu yayını gerçekleştiriyoruz. Bizlere fırsat verdikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor'da bugün sıcak gelişmeler yaşanıyor. Samsun'da spor programına bugün sizlere bu gelişmeleri aktarmak için e, biraz e, hızlandırılmış bir canlı yayınla birlikte Korkmazlar Plaza'da sizlerle bir araya geldik.
Evet. Evet.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor ligin ilk karşılaşmasını, sezonun ilk maçını Altay ile deplasmanda karşı karşıya gelecek. Bu karşılaşma on üç, evet on üç Ağustos'ta İzmir'de oynanacak karşılaşma
Tarihi belli oldu. Cuma gün, günde ilk maç saat yirmi bir.
saat yirmi birde, yirmi birde gerçekten çok önemli bir karşılaşma bizim için.
Evet.
Hem sezonun ilk maçı hem ligin ilk maçı. Yani ligin Spor Toto birinci Lig'in iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun ilk karşılaşması Samsunspor Altay maçıyla start alacak. İnşallah şampiyonluğun başlangıcı olacak bir maç olur.
İnşallah.
Ee, saat dokuzda oynanılacak hava şartları nedeniyle.
Şimdi e, saat on yirmi birde öyle olması lazım.
Evet, yirmi bir yani dokuzda oynanacak.
İzmir'de hava sıcaklıkları yüksek.
Evet.
Yani e, yine de zor bir sıcak bir havada oynanacağını tahmin ediyorum.
Nem oranından dolayı galiba o yüzden böyle bir saat açıkladı.
Evet, e, daha iyi olmuş. Ben şunu söylemek istiyorum. Ya Samsunspor her sene olduğu gibi on yedi tane yeni transfer yaparak e, sezona giriyor ama her sene e, bütün kadroyu hemen hemen e, sıfırlıyor gibi bir şey değişiyor.
Evet.
Bakalım e, neler olacak?
Evet.
E, hoca bu işin altından, bu yükün altından nasıl kalkacak? Nasıl bir çerçeve çizecek? Ne yapacak? Samsunspor nereye koşuyor? Ne yapması lazım? Ve e, Sayın Bayram Bektaş'la birlikte bir e, sınava giriyoruz.
Evet.
Tabii bu zamana kadar oynanan e, hazırlık maçlarını ben ölçü olarak kabul etmiyorum. Esas ligde neler olacak? Ligde neler yapabilecek e, Yılport Samsunspor? Bizim için bu önemli, taraftarlar için. Ama burada dün Samsunspor tesislerindeydik ama hiçbir zaman e, pasoliklerin e, satın alınmadığını, e, kombinelerin satılmadığını haberini aldık.
Kombinelerin yeteri sayıda satılmadı.
Üzücü tabii. E, bu sene şölen, bu sene şampiyonluk sezonu olduğu için taraftarlarımızın bir an evvel e, pasoliklerini, şeylerini e, almalarını buradan rica ediyorum.
Evet. Yenilemelerini, güncellemeleri lazım. Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor hatırlayacağınız üzere yapılan açıklamalar sonrası yaklaşık üç transfer daha yapılacağı belirtilmişti.
Evet.
Ancak Samsunspor'un sol ayakta stoper transferinden vazgeçtiği e, önceki günlerde kesinleşti.
Batu Kaplan önceki gün Güncel Spor'da sevgili Ümit Gök ve Mert Akçay e, kardeşlerimizin
Ya geç, geciktik. Yani bir sağ bekin bu kadar uzun olmaması lazım ama diyorlar ki savundukları konuşu en iyisini iyi bir sağ bek bulamadıkları için bugüne sarktığını söylüyorlar.
evet transfer edeceğiz.
Bir forvet, yırtıcı bir forvet bulamadık. Bütün takımlarda var, bizde yok.
Evet.
Evet.
Evet. Stoper transferinden Samsunspor vazgeçti. Bununla beraber Samsunspor sağ bek ve forvet transferi için girişimlerine devam ediyor. Scout ekibimizin taramaları, aramaları, görüşmeleri tüm hızıyla sürdürüyor.
Evet.
Batu Kaplan önceki gün yaptığı açıklamada yurt içi ve yurt dışından forvet transferi için son görüşmeleri yaptıklarını, bu hafta içerisinde yüksek ihtimalle forvet transferini noktalayacaklarını belirttiler.
Şimdi
Sağ bek transferi için de büyük ihtimal benim kendi düşüncem ee, Çaykur Rizespor Gökhan Gönül'ü birinci lige transfer olmasını istemiyor. Yani Gökhan Gönül'ün kendisine rakip olmasını istemiyor. Bu nedenle Gökhan Gönül'ün gideceği takımlardan bonservis ücreti talep ediyor.
evet.
Gökhan Gönül ya futbolu bırakacak ya da Süper Lig'den bir kulüple anlaşacak. Birinci ligde forma giymeyeceği kesinleşti. Ben hemen yorumlara bakmak istiyorum. Taraftarlarımız hemen yorumlarıyla bizlere destek olmuş. Evet sevgili spor severler, canlı yayınımızı paylaşarak, beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz.
Evet.
Vedat Şen selam olsun Erdal Bey'e. Helalim var Erdal Bey. Hala dimdik ayaktasın.
Aleyküm selam, sağ olasın.
Allah sağlık versin demiş.
Amin.
İsmail Verdemir iyi yayınlar diliyorum. Erdal abiye selamlar. Vedat Şen hala eksiklerimiz var. Bir an önce yapılması lazım. Sol stoper, sağ bek ve forvet transferi on yedek, bir de on numara yedek olması lazım demiş. Mert Akçay iyi yayınlar dostlar demiş. Teşekkürler buradan Mert'e.
Mert merhaba. Mert devamlı bizi takip ediyor.
Vedat Şen iki oyuncumuz iki oyuncumuz maçlarda olmayacak. Ee, Polat ve Celil hadi hayırlısı demiş. Hatırlayacağınız üzere sevgili spor severler, Celil Yüksel ve Polat Yaldır e, U on sekiz milli takımımıza davet edildi. Her iki futbolcu Altay maçında büyük ihtimal, yüksek ihtimalle forma giyemeyecek.
Evet.
Ee, Altay maçta demişken sevgili spor severler, Samsunspor yeni sezon öncesi on dokuz Mayıs stadyumunda bir açılış maçı oynayacaktı. Bu karşılaşmanın iptal olduğu belirtildi.
Evet.
Nedenini biz de bilmiyoruz. Ee, vardır illaki bunda da bir hayır diyelim. Yalnız Çorumspor ile karşılaşacağız. O karşılaşmada ya Nuri Aslan tesislerinde ya da Mustafa Erkanat Samsunspor Akademi sahalarından birinde oynanılacak bilgisi aldık.
Tesislerde.
Bizler de sizin gibi e, bekliyoruz. Bir gelişme olursa sizlere aktarmak için e, Haber bin dokuz yüz altmış beş YouTube kanalımızdan e, sizleri bilgilendireceğiz.
İnşallah.
Yani Süper Lig takımı da büyük ihtimal Giresunspor'da ama Giresunspor'un yanılmıyorsam farklı bir kulüple hazırlık maçı yapacağı için Samsunspor'la oynanılacak hazırlık maçı iptal oldu. Gönül isterdi ki on dokuz Mayıs stadyumumuzda Altay maçından önce şöyle bir sinerji,
Hani bir kalabalık, bir hareket, bir şey olsun ama olmadı.
yeni transferlerimiz de stadyumda tanıtılsaydı basına ve tribünlere, camiaya, taraftara iyi olurdu. Ankara Gücü bunu yaptı. Nurullah Aslan da zaten taraftarlar, Ankara Gücü taraftarları şimdiden e, Ankara'nın kalesi Nurullah Aslan, e, en büyük aslan bizim aslan tarzında tezahüratlarda bulunmuşlar.
Gösterildi, alkışlandırdı.
Hemen şöyle yorumlara devam ediyorum. Halil Ateş selamlar, iyi yayınlar demiş. Türkiye'm hayırlı cumalar abilerim. Forvet, sağ bek, sol ayakta stoper anlaşmış isimler belli mi demiş.
Daha belli değil.
Sağ bekle ilgili yanılmıyorsam Süper Lig'den bir futbolcu bekleniyor. Tam net bilgi olmaması kaydıyla.
Bakalım yani biraz gecik, gecikti ama gecikmeye rağmen iyisi gelir.
Forvet transferinde ise Samsunspor yeniden tekrarlamak gerekirse yurt içi ve yurt dışından bir futbolcu almak için arayışlarına nokta transferi yapmaya e, şartlanmış bir durumda. Hemen şöyle bakıyorum. Vedat Şen bizim kombini kültürümüz yok ama taraftar eminim olun o stada dolacaktır demiş Eyüp maçında.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah. E, kombinelere ben bu sene yapılan transferlerden sonra daha çok ilgi bekliyorum ama ne yazık ki beklenen ilgi olmadı. Şu an itibariyle yanılmıyorsam bin adet kombine satıldı. Gönül isterdi ki
İnşallah şimdi şöyle bir şey, Altay maçını kazandığımız an satışlar o hafta hız kesmeyecek, full olacak gibi geliyor.
evet. Halil Ateş gene rakiplerin çok gerisinde kaldık transferde demiş. Bence Samsunspor e, olağanca üstün bir şekilde transfer yaptı. Yanılmıyorsam on sekiz, on yedi transfer artı üç desek yirmi transfer.
Yaptığımız on yedi, on yedi tane transfer var.
Takımdan gidecek oyuncular da hala var. Onunla ilgili de sizlere canlı yayınımızın e, ilerleyen dakikalarında bilgiler aktarmaya devam edeceğiz. Sizlerden tek isteğimiz canlı yayınımızı beğenmeniz ve paylaşmanız sevgili spor severler. Dursun elli beş hayırlı yayınlar diliyorum Erdal ve ve ekibine.
Selamlar, saygılar.
Teşekkürlerimi sunuyorum. Halil Ateş sağ bek ve sol bekini tartışılır. Bu Laura neden alınmadı? Ahmet Yazar alınsa yabancı hakkımız sağ bek ya da ön libero olurdu demiş. Ee, Laura'nın ben e, bir çıkış sağlayacağını düşünüyorum, tahmin ediyorum.
Ya biraz tutmadı herhalde bana göre, bilmiyorum da.
Bakalım inşallah geçmişteki yabancı transferlerimiz gibi olmaz. Çünkü Fofana hariç geçen sene hiçbir yabancıdan istediğimiz randımanı alamadık. Hemen yabancı oyuncu da demişken sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da takımdaki gelecekleri merakla beklenen iki futbolcu var.
Evet.
Diomande ve Tomani. Bu iki futbolcu ile ilgili Samsunspor Kulübü Teknik Direktör Bayram Bektaş'ın vermiş olduğu rapor doğrultusunda bugün iki futbolcuyla ilgili kararını açıklaması bekleniyor akşam saatinde.
İnşallah.
yüzde doksan dokuz E, Diomande bence bu takımda kalmayacak. Öyle düşünüyorum. Tomani ile ilgili de bir teklif geldi mi gelecek mi derken artık lig başlayacak. Şurada sayılı günler kaldı.
Evet.
Menajeri hala bir teklif getirmiş değil. Yalnız Samsunspor'un daha bitirici bir forvet almak için yabancı sınırında hakkını da kullanmak için Tomani ile bence yollarını ayıracak gibi bir düşüncem var.
Ben e, girmeden bir araya gireyim. E, spor dünyasının başı sağ olsun.
Evet.
Çarşambamızın yetiştirdiği e, değerli hocalarımızdan Yaşar Karasu hayatını kaybetti. Kardeşimin de çok yakinen takip ettiğim bir teknik direktördü. E, Çarşamba Spor'un altyapısında hizmet gördü.
Allah rahmet eylesin.
Diğer takımlarda hizmet verdi. Yani Çarşamba'ya spor adına her şeyini verdi.
Mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin diyorum ve e, Türk futbolunun da başı sağ olsun diyorum.
Amin. Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da kadroda yer alan futbolcularla ilgili de hemen kısa kısa bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Samsunspor'un kadroda düşünmediği Karabağlı futbolcu Savicevic, herkesin de şaşırdığı gibi, bizlerin de şaşırdığı gibi Süper Lig takımlarından Giresunspor'a transfer oluyor. Giresunspor Teknik Direktörü Hakan Keleş özellikle Savicevic'in transfer edilmesi için e, yönetime e, çağrıda bulundu, rapor sundu.
E, evet.
Savicevic'in de bu hafta içerisinde Giresunspor ile iki yıllık sözleşme imzalayacağı bilgisini aldık. Gerçekten Samsunspor'un kadroda düşünmediği bir futbolcu Süper Lig'e transfer olması şaşkınlık verici.
Yani
Demek ki bizim göremediğimiz bir şeyi Giresun gördü.
biz <laughs> biz kıymetini bilemedik herhalde.
Yani bakacağız, yeni sezonda göreceğiz, izleyeceğiz. Ee, gerek bizim futbolcuları gerekse giden futbolcuları biz Haber bin dokuz yüz altmış beş olarak takip ediyoruz.
Evet.
Sizleri de bilgilendiriyoruz. Hem kiralık giden hem Samsunspor'un gönderdiği futbolcuları takip ederek yaptığımız haberlerle sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz sevgili spor severler. Melih Altınkulaç, Semih Altınkulaç kardeşlerin de durumları belirsizliğini koruyor. Samsunspor bu iki futbolcuya izin verdi kendilerine takım bulmaları için. Yalnız Melih Altınkulaç'a ikinci lig ve üçüncü ligden takımların e, teklifte bulundu.
Evet.
Kendisi yurt dışı e, şey e, altyapılı olduğu için bu takımlarda forma giymek istemediği için gelen teklifleri reddetti, belirtildi.
Evet. Evet.
E, bununla beraber Furkan Fehmi Güneş, yine o da genç yetenekli futbolcularımızdan biri. Gerçekten sol ayağıyla e, güzel işlere imza atacağını düşünüyorum ilerleyen sezonlarda. Bu futbolcunun da Furkan Fehmi Güneş'in de ikinci lig ya da üçüncü lige kiralık olarak transfer olmasını bekliyorum. Yüksek ihtimalle ikinci lig olur ya da bana sorarsanız birinci lige de transfer olabilir. Shelton ve Erol Çınari ile ilgili de Samsunspor Kulübü yine Savicevic'te olduğu gibi bu iki yabancı futbolcuya da hani serbest bırakmış. İstediğiniz takımla görüşebilirsiniz demiş.
Bakalım kulüp kulüp arıyorlar herhalde anladığım kadarıyla.
Hala kulüp alamaları devam ediyor.
Evet.
Batu Kaplan bu konuda taraftarlarımızı en iyi şekilde bilgilendiriyor. Bilgilendirmeye de devam ediyor. Bizler de sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz sevgili spor severler. Sağ bek transferiyle ilgili e, Süper Lig'den bir oyuncuyla görüşülüyor. İsmi net olmadığı için.
Görüşülü biraz ge- gecikti ama e, bakalım iyisi gelecek herhalde anladığımız kadarıyla.
Evet. Kadroda yer alan diğer futbolcu ile ilgili de bilgi vermek istiyorum. Talha Ulvan, bizim kadroda düşünmediğimiz bir diğer futbolcu, tıpkı Savicevic gibi istenileni veremeyen, performansı düşük, takımı adapte olamayan futbolculardan biri. Ee, Talha Ulvan, bu futbolcuyla da Giresunspor ilgileniyor.
Evet.
Yani birinci ligde Samsunspor'da forma giyemeyen bir futbolcuyla Süper Lig'den bir takımın ilgilenmesi bizi gerçekten kafalarda soru işareti bırakıyor.
Yani
Ama hep beraber yeni sezonda bekleyip göreceğiz.
Yorum varsa oku.
Evet, hemen yorumlara bakmak istiyorum. Tuna Donuk, onu bunu bırakın, bu hocayla ligde kal- kalırız sadece demiş. Bayram Hoca'ya biraz e, taraftarlarımız e, güvenmiyorlar.
Güvenmiyorlar. Ben de bana da soruyorlar falan. Ben ben güveniyorum şahsen.
Evet.
İyi işler yapacağını da tahmin ediyorum. İnşallah yanıltmaz.
Evet.
Yanılmam.
Vedat Şen, başka takımların ne yaptığı önemli değil. Önemli olan Samsunspor'un ne yaptığı. Mustafa Aslan, selam Samsunspor sevenler kombini alır. Bunu imkanı olanlar için yazdım demiş.
Sağ ol.
Yani geçen sezon biz sizinle birlikte kale arkası, duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte kale arkası kombinesi aldık. üç yüz T L'ydi yanılmıyorsam. Bu sene de üç yüz elli T L, inşallah beraber yine kale arkası kombinesi alacağız.
O evet.
Hem kulübümüze destek olacağız.
İnşallah.
Gidemediğimiz maçlar da oluyor. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı ya da havaların soğuk pandemi dolayı, pandemi olayından dolayı.
Evet. <clears throat>
Ama biz yine kombinimizi alıp Samsunspor'umuza, camiamıza destek oluyoruz. Bunun zaten bir benzer örneğini de geçmiş yayınlarda da yaptık. Forma alarak kulübümüze destek olduk.
Evet.
Bu sezonda inşallah formalarımızla Samsunspor'umuza destek olmaya devam edeceğiz.
Şimdi sevgili başkanımız Yüksel Yıldırım, kendisine buradan sevgi ve selamlar başkanım. Ben Samsunspor'a aidatımı ödedim iki gün evvel iki yüz lira.
Evet.
Kendisine de şeyi attım, makbuzu.
Evet.
Kesene bereket Erdal abi dedi. Çok teşekkür ederim. Herkes senin gibi tutarlı olsa, Samsunspor'a destek verse her şey güzel olacak diyor.
Evet.
Ben buradan sevgili başkanım, Allah bizleri utandırmasın. Senin de boynunu bükük bırakmasın. O sene bu sene olsun. Bu sene biz çıkalım.
İnşallah.
E, şehir olarak birinci lige, Süper Lig'e çıkalım. Şehir olarak geri kaldığımızı tamamlayalım. Şehir olarak Samsun'a yakışanı yerine getirelim. Şampiyon olalım ve Cumhuriyet Meydanı'nda kutlamızı yaparak Bismillah deyip Süper Lig'e başlayalım.
Evet sevgili spor severler, yorumlarınızı okumaya devam ediyoruz. Canlı yayınımızı beğenerek ve paylaşarak bizlere en büyük desteği verebilir misiniz?
Güzel ilgi alaka var. Helal olsun.
Duayen gazeteci Erdal Cansu ile birlikte YouTube kanalımızda yeni bir serüvene çıkıyoruz. Sizlerin de desteğini istiyoruz. Sizlerden tek isteğimiz kanalımıza abone olup canlı yayınlarımızı beğenmeniz ve yorum yapmanız. Halil Ateş değerli başkanımız, inşallah G S F B Beşiktaş'ın kiraya veya satışa koyduğu üç isim kadroya katılmalı. Hem kulübün ilk on birinde yıldız koyulmalı, rakibin önüne geçmek için demiş.
Takip ediyorum.
Vedat Şen, biz kime ne gördük ki, biz şunu istiyoruz, topla oynadığı, oynadığı alana bakıyoruz, topsuz alanda ne yapıyor ona bakıyoruz.
Takip.
Mert Akçay kırmızı ve beyaz gömlekler iyi olmuş demiş. Benimki tişört, Erdal Baba'nınki gömlek, gerçekten çok iyi olduk bugün, denk geldi.
<laughs> Güzel oldu evet. Kırmızı beyazı tamamladık.
İnşallah Fazlan Carus Bey'i de makamında ziyaret ederek Samsunspor'umuzun yeni sezon formalarını da giyip, evet.
Evet gideceğiz. Kendisine başarılar dileyeceğiz inşallah.
Evet, çok güzel formalar çıkardı Samsunspor bu sezon. Diadora Meş Spor farkıyla Samsun'un ulusal markası Diadora Meş Spor. Ee, beyaz formamız çıktı, kırmızı formamız çıktı. Sırada siyah ve parçalı formamız var. İnşallah bu iki formamızı da en güzel şekilde sizlere tanıtacağız. Ee, sezon içerisinde yapacağımız yayınlarla da bu formalarımızı şanslı taraftarlarımıza hediye edeceğiz İnşallah. Yağız Karataş merhaba, iyi yayınlar. Yeni beyaz formayı aldım. Baskıya da götürdüm ama ismi yukarıya bastılar. Hep böyle mi basıyorlar? Bilginiz var mı demiş.
<laughs> Ta- tarif et.
Ee, futbolcuların giydiği formaların futbolcuların giydiği formaların arka sırt kısmında, üst kısmında reklam olduğu için formalar, e, futbolcuların formalarında numaranın altına isimleri yazıyor.
Alta.
Ancak taraftarlarımızın story'den aldığı formaların üst kısmında reklam olmadığı için arka üst kısmında oraya üste yazılıyor. Bence üste yazılması daha iyi taraftarlarımızın.
Daha uygun. Evet, evet.
Ee, sayı da olmadığı, numara da olmadığı için bence daha mantıklı. Numaranın üstüne bence her zaman e, ismin yazılması lazım. Ümit Aymaz, selamünaleyküm, iyi yayınlar. Duayen gazeteci Erdal Cansu'ya selamlar demiş. Süleyman Can Uçallı, sağ bek transferi son durum nedir?
Aleyküm selam.
İyi yayınlar abi demiş. Sevgili Süleyman, sağ bek transferiyle ilgili Samsunspor'umuz çalışmalarına devam ediyor. Scout ekibimizin belirlediği Süper Lig'den iki, birinci Lig'den de bir futbolcu olduğu bilgisini aldım. Bu üç futbolcuyla alakalı Samsunspor yönetimi ve scout ekibinin son kararının verilmesini bekliyor.
Evet.
Zaten ligin başlamasına da artık on üç on dört günlük bir gün e, e, sayılı bir zaman kaldı. Bizler de sizin gibi e, hep beraber bekleyip göreceğiz inşallah diyorum ve şöyle notlarımı hemen bakmak istiyorum. Takımdan gidecek oyuncuları söyledik. Takıma gelecek futbolcularla ilgili son bilgileri verdik. Samsunspor forvet transferi konusunda yurt içi ve yurt dışından futbolcu taramaya devam ediyor.
Evet.
Fransız forvet yaşadığı sakatlıktan dolayı büyük ihtimal bu forvetin transferinden vazgeçildi. Çünkü Diomande'de bunu geçtiğimiz sezon yaşadık. Kronik sakat ya da sakat olmaya meyilli bir futbolcuyu transfer etmek, özellikle de yabancı futbolcuda bu hakkını kullanmak bence ya tutarsa olayı oluyor. Aynı futbolcu e, yerli bir futbolcu olsa yeri belki doluyor ama yabancı sayısı sınırlı olduğu için bu futbolcu sakatlandığında, sezonu kapattığında yeri bir türlü dolmuyor.
Evet.
Devre arasına kadar zaten kullanamıyorsun. Devre arası geldikten sonra bu oyuncuya sözleşmesini dondurması için teklifte bulunuyorsun. Her futbolcu kabul etmiyor ya da eden belli bir miktarda para istiyor.
Evet.
Tam bir sıkıntı. Bana sorarsanız garanti futbolcu en iyisi.
Şimdi canlı canlı yayından çıktıktan sonra e, sevgili Süleyman Gülmen'i ziyarete gideceğiz.
Evet. O da çok iyi bir Samsunsporlu.
Samline Temizlik ve Rentekar'ın sahibi Süleyman Bey, sana geliyoruz. İnşallah e, selam ve saygılarımı sunuyorum.
Evet, Halil Ateş, İtalya'nın, Fransa'nın, Almanya'nın ikinci lig gol krallarına transfer teklifleri götürelim. Bunlar net golcüler, tartışılmasız transfer olur demiş. Yani evet, bugün çok yorum var.
Bayağı da ilgi var yani. Yorumlar çok.
Taraftarlarımıza teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim gerçekten ilgi alakalarına.
Evet, forvet transferiyle ilgili yurt içi ve yurt dışından arama, arayışlar, taramalar devam ediyor. Scout ekibimizin ve Batu Kaplan'ın önderliğinde.
Evet.
Ben umut ediyorum ki Laura e, biraz sanki forvet arkası ya da kanat forveti gibi bir pozisyonda yer alacak. E, Ahmet Sagat da yerli forvet olduğu için bu oyuncuyla beraber e, Tam bir pivot santrafor, yurt içi ya da yurt dışından yapılacak forvet transferinin tam bir pivot santrafor olacağını düşünüyorum.
Evet. İnşallah, inşallah.
Ee, bununla ilgili de bir gelişme olursa canlı yayınımızda sizlere aktaracağız sevgili spor severler. Ee, isim net olmadığı için size net bir bilgi veremiyoruz. İs, isim açıklayamıyoruz. Üstelik bazı menajerler, kendini akıllı zanneden menajerler sosyal medya mecralarında e, kendi menajerliklerini yaptığı boşta kalan futbolcuların ismini ön plana çıkararak maddi manevi çok güçlü durumda olan Samsunspor'a bu futbolcuları pazarlamak ya da fiyatını artırmak istiyor. Biz bu oyunlara gelmemek için de net bir isim öğrenmeden ya da ön protokol, prensipte anlaşma olmadan sizlere buradan açıklama yapmıyoruz, yapmak istemiyoruz. Kulübümüzün menfaatini düşündüğümüz için. Diğer türlü iddia edilen futbolcular varsa ya da Samsunspor'un temas halinde olduğu futbolcular varsa bunun bilgisini alıp sizlere paylaşıyoruz. Bundan sonraki yayınlarımızda da paylaşacağız.
Şimdi bu akşam saat on sekizde basına açık Samsunspor'umuzun antrenmanı var.
Evet. Antrenmanı var. Evet.
İnşallah onu takip edeceğiz sizler adına.
Evet.
Ve e, futbolcularla da röportaj yaparsak e, on yedi kırk beşte tesislerde olmamız lazım.
Evet.
E, vakit de daralıyor yavaş yavaş.
Evet.
Var mı yorum?
Hemen bir taraftarımızın sorusu var. Adem Konçak. Selam Erdal Baba, biz Bursa'dan nasıl ayarlayabiliriz Passolig'i kombineyi demiş.
Merhaba.
Önce Passolig çıkaracaklar.
Evet.
Ondan sonra Passolig sisteminden Samsunspor'un kombinesini yükleyebilirler. Passolig kartlarına. Bursa'daki Passolig şubelerine giderek gerekli bilgiyi alabilirler diyorum ve isterseniz ya bir Çarşamba Spor'la sonlandıralım.
Aynen. Evet, e, sevgili spor severler, efsane Yeşil Beyazlı Çarşamba Spor. Bugün toprağım Çarşamba'daydık.
Evet.
Çarşamba'yı ziyaret ettik. E, baktım e, Storo'nun önünden geçtik değil mi? Sessizlik hakimdi.
Evet.
O üçüncü ligdeki şavşa, o üçüncü ligdeki heyecan kalmamış.
Evet.
E, ne yazık ki e, amatör kümeye düşmesi biraz üzüntü vermiş şehre gibi geldi bana.
Evet. Doğru.
İnşallah Yiğit'i düştüğü yerden kaldırabilmek adına e, yapılan transferlerde sevgili başkanımız Halit Doğan e, güzel işler yapacağını, tekrar Yiğit'i düştüğü yerden kaldırarak e, efsaneyi tekrar üçüncü lige taşıyacağını umut ediyorum.
Evet.
İnşallah Bal Ligi'nde şampiyon olup e, gruplarda da e, şampiyon olarak tekrar üçüncü lige merhaba diyeceğinin umudunu taşıyorum.
Evet.
Tabii ben bu arada e, reklamlarımı da sizlere aktarayım.
Evet.
Sevgili spor severler, e, Magellan e, Kafe sahilde kendisi güzel bir yer Hüsnü Bey'in. Selamlar. Korkmazlar Plaza'dayız, Pire, Korkmazlar Plaza'dayız sevgili spor severler.
Plaza.
Sıfır ve ikinci el oto alım satım İbrahim Korkmaz, Ertan ve Serkan Korkmaz. Ankara Otonomi'den İlker Özaslan, Mehmet Akay ve Ceylan Yaralı.
Teknik Hırdavat ve Tarık Özdal ve oğulları, Samlayin Temizlik Rentekar Otoalı Memlak ve Satım Süleyman Gülmen. Süleyman Bey sana geleceğiz biraz sonra. Selamlar. Sınır Beton Parke Taş ve Tikenli Tel İmalatı Aydın İşmarcı İnegöl Bursa. Yakumaz Rentekar Oto Kiralama Alım Satım Selahattin Yılmaz. Lamdı Şarküteri Gıdanın her çeşidini bulabileceğiniz bir yer. Ömer e, Genç ve Melih Genç, e, Kadir Tonyalı Ali'ye selamlar. Hasat Motorlu Araçlar Galeri Ziraat Aletleri ve Oto Satım Galip Aslan, oğlu Eyüp Aslan'a, ben buradan Galip Aslan'a bizlere yaptığı destekten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Galip Aslan, e, gerçekten sana saygı ve selamlarımı sunuyorum. Dayı Auto sıfır ve ikinci el oto alım satım Fikret ve Tufan ikinci Samsun Çarşamba. Özdemir Yapı Cam Balkon bir numara düşe kabin ve sinek imalatı Abdullah ve Serdar Uzun Yüzyıl Bulvarı. Has Pirinç Terme'nin tek markası Türkiye geneline sevkiyat Ömer ve Temel Adalı Terme. Biz Ömer'in yanındaydık bugün Terme'de. Sevgiler Ömer, saygılarımı sunuyorum sana da. Durma Mobilya Mehmet Durmuşoğlu'na buradan selamlar. Toramanlar Pirinç ve Akaryakıt Hacı Şevket Harun Toraman. Ee, Hacı Toraman Ankara'daymış, sevgilerimi sunuyorum. Uğur Offset Matbaacılık bir numara temiz ve kaliteli iş Tuncay ve Köksal Bulut. Şaban Kayan İnegöl Samsun'a Dernek Başkanı Bursa İnegöl. Togi Aktaş Gazi Caddesi'nin Gülü Samspor Fanatiği Aktaş Fotoğrafçılık Samsun. Cemil Usta'nın yeri lokantası Kirazlık Tekeköy'de bir numara. Şifa Dünyası Erdede Derman Aktar Hikmet Katırcı ve Emine Hanım'a buradan sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Bahçe Restoran Çarşamba'nın lider lokantası Osman Tolga Konaşoğlu. Stal Elektronik Market Ahmet Özcan Abali Caddesi Samsun. Bekar Kuyumcu Osman Kemal Bekar Çarşamba Samsun. Kemal İnşaat herkesin bir dairesi olsun diyoruz. Kemal Bey, Kemal Sayın, sana da bana verdiğin desteklerden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Ve aynı zamanda e, Beradiye e, Şimşek, Bolu Spor'un fanatiği, Bolu Spor'un her şeyi, Bolu Spor'u sırtlayan, taşıyan kardeşimiz, kız kardeşimiz.
Evet.
Sana da Bolu'ya, Ali Fiti'ye, Hasan Ak'a sevgi ve selamlarımı sunarak Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları, sizlere e, Korkmazlar Plaza'dan sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle beraber kalın. Allah'a ısmarladık.
Evet sevgili spor severler, bir sonraki yayınımızda birlikte olmak dileğiyle. Şimdilik bize müsaade, görüşmek dileğiyle.